Yol haritasını belirleyen İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin kıymetli başkanını, bugünkü ev sahibimizi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'yi mikrofona arz ediyorum. Sayın Başkanım buyurun efendim.
Değerli Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz, değerli birinci Bölge İYİ Parti Milletvekilimiz, İl Başkanımız, siyasi partilerimizin kıymetli başkanları, yöneticileri, çok değerli muhtarlarımız ve e, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, bürokrasiden bizimle bu yolu yürüyen değerli yol arkadaşlarım, elbette ki bugün ev sahibi olan Kartal, Kartallı hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, çocuklar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş sefa geldiniz. Tabii sizlerin adına bugün ev sahibi Kartal Belediye Başkanımız, kendisini kişilikli, kimlikli ve iş odaklı bu güzel görev süresinde gerçekten bir yol arkadaşım olarak çok keyifle izliyorum. Gökhan Yüksel'e yolunda başarılar diliyorum. Bizimle gösterdiği her türlü işbirliği için de kendisine teşekkür ediyorum. yüz elli günde yüz elli proje kavramını önemsiyoruz. Bugün de sabahleyin Kadıköy'de bir kentsel yenileme adına önemli bir adım attığımızın altını çizmek istiyorum. Bu noktada Kartal'da da yoğun bir çalışmayı başkanımızla beraber yapacağız. Bir bloğun dönüşümüne bile koşup gideceğiz. İstanbul yenilenmeli, İstanbul güçlenmeli, İstanbul her türlü dayanıklılığı ortaya koyabilmeli. Bugün aynı zamanda Kartal ilçemizdeyiz ve bir meydan açıyoruz. Tabii sadece bulunduğunuz alan ve bunun yakın çevresiyle ilgili bir meydan değil. D yüz karayolundan buraya ama doğu batı ekseninde ama kuzey güney ekseninde caddelerinden meydanlarına ya da parklarına, yol düzenlemelerine, minibüs duraklarına, taksi alanlarına varıncaya kadar her türlü detayı ince ince işbirliğiyle ama Kartal Belediye'mizin tespitleri ama bizim yönetim grubumuzun tespitleriyle çok önemli, çok değerli bir alanı Kartal'ımıza, çağdaş bir alanı hediye etmenin de gururunu yaşıyoruz.
Tabii doğru ve sağlıklı bir planlama yapmazsanız güzelleştireceğim derken bambaşka bir sorun kaynağına da dönüşebilir. Bu bağlamda burada hem insan odaklı bir çalışma, hem modern şehircilik ilkelerine göre bir çalışma ama aynı zamanda altyapıyı da düzenleyen ve kronik sorunları ortadan kaldıran bir süreç tarifi. Bu tarif ilk yaptığımız toplantıdan itibaren Kartal Belediye Başkanımızın ortaya koyduğu sorun tespiti ve arkadaşlarımın tespitleriyle bütünleşerek özenli bir çalışma yaptık. Kaldı ki meydanları düzenlemek, şehrin içerisine bir yeni bir düzen oluşturmak zaten özenle yapılması gereken bir iş. Burada önemli bir şiarımız var. İnsana saygı ve kente özen. Bu nedenle herkesle konuşmak, fikirlerini almak, kurumlarla, kuruluşlarla işbirliği yapmak, mutabakatla iş yapma anlayışı. Ne yaptığına değil, nasıl yaptığına önem veren bir yönetimiz biz. Hele ki demokratik katılım çok çok önemli. Yani her şeyi biliriz kibirinden uzak, vatandaşlarımızın, orada yaşayan herkesin anlayışını, ihtiyaçlarını dinleyen, kaynaklarını adil bir şekilde kullanmak. Süreçleri elbette biraz zaman alıyor ama buradan çok güzel işler çıktığını ifade etmek isterim. Şehirlerde meydanların önemini biliyoruz. Nefes alınan ve ferahlık yaratan alanlar. Meydanları aynı zamanda bir insanları buluşturma, kaynaştırma alanı olarak görüyoruz. Dolayısıyla barışı, özgürlüğü de simgeliyor. O bakımdan yüz elli günde yüz elli proje kapsamında beş meydanımızı daha İstanbullularla buluşturmanın da keyfini yaşıyoruz. Kartal Neyzen Tevfik Meydanı da bölgeye çok güzel enerji vereceğini inanıyor ve şimdiden hissedebiliyorum. Tabii Marmaray hattı sebebiyle Kartal halkını rahatsız eden bir görüntünün burada oluştuğunu biliyorum yıllardır. Daha öncesinden beri Kartal'ın o geçmişteki bir sayfiye alanı, bir yazlık alanı, denizle buluşan o güzel alanlarını bilen birisi olarak burayı ferahlatmak ve güzelleştirmek zorundaydık. Tabii meydanı aynı zamanda herkes için erişilebilir hale de getirdik. Engelli erişiminden tutun birçok estetik anlayışı burada yansıtmaya çaba gösterdik. Huzurlu, güzel, modern bir yaşam alanına dönüştüğünü müjdeleyebilirim.
Az önce arkadaşlarımın ifade ettiği gibi neredeyse yüz bin metrekareye kadar ulaşan muazzam bir alanın tertibi ve düzeni var. Burayı bir kent parkı haline getirmek çok keyifliydi. Tabii yakın bölgede fırsat bulduğumuz alanlarda hizmet vermesiyle ilgili yüz araçlık otoparkı da burada hizmete kavuşturmanın da bir başka boyut olduğunu ifade edeyim. Çok güzel ve doğru işler yaptığımız zaman milletimizin bundan çok keyif aldığını görüyorum. Büyükşehir Belediyesi ile Kartal Belediyesi arasındaki maksimum uyumun nasıl sonuç verebileceğini burada görüyorum. Ama irtibatsızlık, ama duyarsızlık ya da başka duygularla hareket ettiğiniz zaman da arkamdaki görüntüyü görüyorsunuz. Nedir bu? İşte az önce başkanımızın da ifade ettiği gibi, sitem ettiği gibi Marmaray'ın beton geçişini boyayamamak bile. Yani bu bağlamda kendi bulunduğu alanı ya da mülkü, bir, bir ortamı sanki şahsi mülkü kabul eden anlayış size bu sonucu veriyor. Ben özenli bir iletişim kurma çabasını bizzat belediye başkanımızın nasıl yürüttüğünü biliyorum. Aynı zamanda bizim bürokratik, bürokrasi arkadaşlarımızın da o özenli gayreti gösterdiklerini biliyorum. Ama ne yazık ki bir irtibat, bir diyalog zemininde bile buluşmama konusunda ilginç bir karakteri ortaya koyuyor bugünün ama bakanlıkları, ama bürokrasisi. Bunu özellikle değerli grup başkan vekilimize ve milletvekilimize buradan duyurmak isterim. Bu işbirliği ve talep vatandaş adınadır. Bu koordinasyon anlayışı vatandaş adınadır. Hiç kimse kendisiyle bir şeyi bir yere götürmüyor. Kendi mülküne hizmet etmiyor. Bu bağlamda bu diyaloğu sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle değil, İstanbul'un her ilçesiyle sürdürdüğümüzün de altını çizeyim. Örneğin dün Bayrampaşa'da projelerimizi gezdik. Bayrampaşa Belediye Başkanı'nı davet ettik, geldi, beraber dolaştık. Eksiğimizi yüzümüze söyledi. Taleplerini bize sıraladı. Daha fazla görmek istediği hizmeti bize anlattı. Yani <clears throat> bu ne bizim canımızı sıktı, ne de bizim efendim niye bunu söylüyorsun gibi bir tavra büründü. Tam aksine mutluluğumuzu beyan ettik. O bakımdan bu ihtiyacı her fırsatta dile getireceğim. Ama vazgeçerler, ama vazgeçmezlerse zaten milletimiz onlardan vazgeçecek çok yakın zamanda.
Normal ülkelerde zaten sistem böyle yürüyor ama ne yazık ki bizim bu anlamda bir sorunumuz oluştu. Bu sorun son dönemdeki sistemin, rejimin bizimle buluşturduğu trajikomik bir durum. Bizler belediye başkanıyız, elbette partiliyiz, partimize olan bağlılığımız tartışılmaz. Ama bizler Gökhan Bey de ben de vatandaşlarımıza karşı olan sorumluluğumuz her şeyin önündedir. Bunu bilsinler. Daha ötesi yok. Şu anda mevcut sistemde bırakın vatandaşı önce kendisini bir kişiye sonra da o partiye sorumlu hisseden insanlarla karşı karşıyayız. Bu anlayışı sona erdirmek hepimizin boynumuzun borcu. Vatandaşlarımızı bu anlamda elbette rahatlatalım. Yani birlikte çalışmak, her konuda uzlaşmak ve anlaşmak değil. Az önce ifade ettiğim gibi elbette eleştireceğiz. Bizim kültürümüzde var olan hicivleri de kullanacağız. Kaldı ki bugün meydanı olan Neyzen Tevfik, hicvin belki de ana kaynağı e, kimliklerden bir tanesi. O anlamda Neyzen Tevfik'e e, meydanına gelen ya da oraya yakınlaşan herkesin yüzüne bir gülümseme gelmesini arzu ederim. Hatta Kartallı yaratıcı gençlere gülümseme dolu çizimleri bu duvarlara yapmalarını tavsiye ediyorum. Bol bol gülümsesinler. Biz hem gülümsemeye devam edeceğiz, hem de milletimizin yüzünü güldürmeye devam edeceğiz. Çünkü bu şehri güçlendirmek, güzelleştirmek ve aynı zamanda ihtiyaçlarını karşılamak, hiç yokken üç bin öğrencimize yurt yapmak, hiç yokken neredeyse on bin çocuğumuza hizmet vermeye doğru giden kreşlerimizi hazırlamak, hiç yokken kent lokantaları açmak, kütüphane sayısını sadece üç yılda üç katına çıkartmak. İşte bütün bu işler, eğitim merkezleri, spor sahaları, aynı anda on metro hattında birden çalışmak, bir sene içerisinde üç metro hattını birden açabilmek. Bütün bunlar sizlerin yüzü gülsün, hayat kalitesi artsın diye yaptığımız işler. Biz kaynaklarımızı israf etmeden harcayacağız. Biz kaynağımızın bereketinin, bolluğunun on altı milyon insanından geldiğini bilen kişileriz. Bu bağlamda biz sizlere hizmet ederken tek kuruşun dahi önemli olduğunu bilen yöneticiler, o ahlakta olan yöneticileriz.
Kişilikli, kimlikli bir biçimde işimize, yolumuza devam ediyoruz. Elbette bize çıkarılan her türlü engellemeyi de açıkçası gücümüzle, sizden aldığımız gücümüzle ve dualarla yürütüyoruz ve onları aşı-, aşıyoruz. Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi hiçbir mazerete sığınmıyoruz. Kimseyle kavga etmeden hizmet üretmeye, proje bitirmeye devam ediyoruz. Kavga etmek isteyene karşı duruşumuzla gücümüzü gösteriyoruz, onları püskürtüyoruz. Püskürtüyoruz. Cesaret bile edemiyorlar. Bu güzel alanlar, bu güzel çalışmalar ve içinde bulunduğumuz sevgili Kartallı hemşerilerimin keyifle yaşayacağı Neyzen Tevfik Meydanı ve çevresindeki bütün güzel çalışmalar, otoparklar, parklar, kaldırımlar, D yüzden sahile kadar bütün bu alanı düzenleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kartallı hemşerilerime bunu sundukları için. Gökhan Yüksel Başkanımıza, Kartal Belediye'mize işbirliği için teşekkür ediyorum. Hem on altı milyona hem Kartallı hemşerilerime hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sizlere hizmet etmekten onur duyuyorum, keyif duyuyorum. İyi ki varsınız. Kalın sağlıcakla.
Değerli misafirlerimiz, şimdi kurdele keserek bu güzel meydanımızı hizmete sunacağız. Grup Başkan Vekilimiz Sayın Engin Altay, Milletvekilimiz Sayın Hayrettin Nuhoğlu, ilçe başkanımızı, meclis üyelerimizi, İstanbul İl Kadın Kolları Başkanımızı ve sayın muhtarlarımızı, eğer buradaysa kıymetli muhtarlarımızı bizlerle davet ediyoruz efendim. Buyurun. Sayın İl Başkanım, hoş geldiniz. Çok değerli meclis üyelerimiz, sizleri de davet ediyoruz efendim. Lütfen buyurun. Teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Sekreterimiz, Genel Sekreter Yardımcımız lütfen buyurun efendim. Değerli misafirlerimiz, kurdele keseceğiz ama öncesinde programımızı teşrifleriyle onurlandıran İYİ Parti Milletvekilimiz Sayın Hayrettin Nuhoğlu Beyefendi'ye mikrofonu uzatıp duygularını almak istiyoruz Sayın Vekilim. Buyurun efendim.
Kartalımıza ve İstanbul'umuza hayırlı olmasını diliyorum. Bu çalışmaları yapan Başkan İmamoğlu ve yatırım ekibini kutluyorum. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Milletvekilimiz Sayın Nuhoğlu. Törenimizi onurlandıran bir diğer isim Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Engin Altay oldu. Mikrofonu kendilerine takdim ediyoruz duygularını almak üzere. Buyurun Sayın Başkan.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Hayrettin abi çok kısa konuştu. Ben bir iki dakika konuşacağım müsaade ederseniz. Cenab-ı Allah İstanbul'a eşsiz bir doğa bahşetmiş. Ecdadımız, atalarımız İstanbul'a eşsiz bir tarih ve kültür bırakmış. Fakat özellikle son yirmi beş yıldır dünyanın en güzel kenti olması gereken İstanbul, dünyanın en büyük ve en keşmekeş, kargaşa, trafik sorunu yaşayan bir kent haline gelmiş. Marifet iltifata tabidir. Keşke yirmi beş yıl boyunca Sayın İmamoğlu'nun yaptıklarının beşte birini yapabileylerdi de onlara da buradan bir teşekkür edeydik. İstanbul'a iki pencereden bakan siyasi anlayış var. Bir pencere var ki yirmi beş yıldır İstanbul deyince akıllarına sadece rant gelmiş, gökdelen gelmiş, beton gelmiş. Bir pencere var ki İstanbul deyince aklına Çatalca'daki çiftçiden Kartal'daki işçi emekli gelmiş, çocuklar gelmiş, ev kadınları gelmiş, yurt bulamayan gençler gelmiş, iş arayan işsizler gelmiş. Böyle bakınca ben İstanbul'un son iki yılda, üç yılda gözle görülür, hissedilir bu değişikliğinden dolayı hem partim adına hem Bay Kemal adına Ekrem Başkan'a çok teşekkür ediyorum. İstanbul'un her sokağında, her meydanında başımız dik geziyoruz. Kimseden bir nükte, bir şikayet almıyoruz. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Meydan demişken, Sayın Başkan, meydana çıkanları terörist ilan edenler, meydan yapanları ne yaparlar onun takdirinde size bırakıyorum. Ama meydanlar olacak, meydanlar dolacak, meydanlarda konuşacağız. Bu güzel işler olurken bir şeyler çatlıyor. Çatır çatır çatlıyor. Çatır çatır çatlıyor. Sayın Başkan'ın nerede yemek yediğini, nerede konser izlediğini takip edenler eminim bu yüz elli günde yüz elli projeyi de takip ediyorlardır. Ve hasetten, hırstan, hazımsızlıktan çatır çatır çatlıyorlar. Çatlasınlar, patlasınlar. Onlara Neyzen Tevfik'i hep severiz de, Neyzen Tevfik'in herkesin bildiği bir güzel şiiri vardır. Ne ararsın diye başlar. Bu meydana bu ismin verilmesi de bu yönüyle bu meydana her geldiğimde o şiiri aklıma getirecek. Sayın Başkan, sen çatlatmaya devam et. Karşında seni çekemeyenler, seni cezaevine göndermek isteyenler, seni buradan alaşağı etmek isteyenler olabilir. Ama sen iki mühim şeye sahipsin. Senin için iki şey var ki çok önemli. Önce Allah, sonra on altı milyon İstanbullu. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli misafirlerimiz, yüz elli günde yüz elli eser programımız kapsamında Kartal Neyzen Tevfik Meydanımızın açılış töreni değerli protokolümüzün de katılımıyla, sizlerin de varlığıyla şereflendik. Şu an itibariyle gerçekleşmiştir. Bu anlamlı buluşmada bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Yeniden yeni projelerin açılışında buluşmak üzere.